Bir adam yıllar sonra sattığı evinde eski bir kaset buldu ve o kaseti çaldıktan sonra aynadaki yansıması artık onunla aynı kişi değildi. iki bin yirmi üçün sonbaharında kırk bir yaşındaki psikiyatrist Asaf Demirer, İstanbul Kadıköy'deki eski evini satmaya hazırlanıyordu. Evi toparlarken kullanılmayan bir dolabın arkasında paslı metal bir kutu buldu. Kutunun içinden üzerinde yalnızca üç harf yazılı olan bir kaset çıktı. Oti. Asaf'ın elinde yıllardır kullanılmayan bir kaset çalar vardı. Merakına yenik düştü ve kaseti taktı. Kasette ilk başta yalnızca cızırtılar ve bozulmuş bir fon sesi vardı. Ancak birinci dakika on yedinci saniyede bir kadın sesi işitildi. Fısıltıyla, zar zor duyulabilecek şekilde aynı cümleyi tekrar ediyordu. O hala aynada, o hala aynada, o hala aynada. Kasetin sonundaysa sanki kaydeden kişi nefes nefese kalmış gibi bir ses vardı. Asaf ilk başta bunun bir hastasına ait eski bir terapi kaydı olabileceğini düşündü ama o yıllarda kaset değil, dijital kayıtlar kullanılmıştı. Kaseti çaldığı gecenin sabahında banyodaki aynaya şu cümle kazınmıştı: Sen bakmasan da o görüyor. Üstelik ayna içeriden buğulanmamış, dışarıdan kazınmış gibiydi ama o banyoda pencere yoktu. Asaf sabah aynadaki yazıyı gördüğünde ürperdi ama kendine hemen mantıklı açıklamalar getirmeye çalıştı. Bir arkadaşım şaka yapmıştır. Belki de bu eski evdeki geçmiş kiracılar tarafından bırakılmıştır dedi kendi kendine. Ama sorun şu ki bu aynayı kendisi altı yıl önce taktırmıştı. Yeni ve özel yapım, tek parça, çerçevesiz bir aynaydı. Hiçbir kiracı görmemişti. Kendi elleriyle monte ettiğini çok iyi hatırlıyordu. Yine de evin satışıyla uğraşmak için bunları bastırmaya çalıştı. Ama o gece işler değişti. Asaf gece yarısı su içmek için mutfağa gitti. Mutfaktan dönerken koridordan geçerken istemsizce banyoya göz attı. Kapı açıktı ve bu sefer aynada bir silüet vardı. Siyah saçlı bir kadın, yüzü net değil ama oradaydı. Asaf korkuyla içeri daldı ama içerisi boştu. Yalnızca aynanın tam ortasında ince bir buğu lekesi vardı ve buğu bir el şeklindeydi. Sonraki sabah Asaf aynanın arkasına bakmaya karar verdi. Ayna duvara silikonla yapıştırılmıştı. Dikkatlice söktü. Arkasında ince, beş santimlik bir boşluk vardı ve o boşluğun içinde bir not. O yüzünü ödünç aldı. Şimdi seni tanıyor. Asaf'ın elleri titriyordu. İçindeki o soğuk korku artık bastırılamayacak kadar gerçekti. Ve kaset çalınan her gece aynada bir adım daha yaklaşan bir silüet görünüyordu. Asaf artık aynaya doğrudan bakmıyordu. Sabahları aynayı battaniyeyle örtüyor, geceleri odanın kapısını kapalı tutmaya çalışıyordu. Ama ne yaparsa yapsın aynadan gelen kaset sesi sanki duvarlardan geçiyor, evin her köşesine yayılıyordu. Bir gece artık dayanamayarak eski kaset çaları söktü, kaseti çıkardı. Etiketsiz, sararmış bir kasetti. Çöpe atmak üzereyken bir şey dikkatini çekti. Kasetin üzerine neredeyse görünmeyecek şekilde kazınmış bir kelime vardı. Hatırla.
Asaf artık oyunun içine çekildiğini anlamıştı. Kaseti yeniden taktı ama bu kez geri sardı ve o anda kaset kendi kendine oynatılmaya başladı. İlk kez ses netti. Bir kadın sesi fısıltıyla konuşuyordu ama ses çok yakından geliyordu. "Beni geri çağırdın. Aynadan çıkmamı sen istedin Asaf." Bu sesi tanıdı. Bu sekiz yıl önceki trafik kazasında ölen kız kardeşi Alev'in sesiydi. Asaf o gece aynanın karşısına geçti. İlk defa açıkça gördü. Alev aynanın arkasından ona bakıyordu ama yüzü tam Alev'in yüzü değildi. Gözleri fazlaca büyük, gülümsediği dudakları çok genişti. Sanki biri Alev'in yüzünü bir maskeymiş gibi takmıştı. "Ben o değilim ama sen çağırdın" dedi aynadaki varlık. Asaf aynadan gelen sesin ve görüntünün sadece bir halüsinasyon ya da bastırılmış bir travmanın dışa vurumu olduğunu düşünmek istiyordu. Ama bazı şeyler mantıkla açıklanamıyordu. O gece aynanın karşısında saatler geçirdi. Varlık tekrar ortaya çıkmadı ama sabaha karşı saat sıfır dört kırk altıda evin tüm lambaları aynı anda yandı ve kasetçalar kendi kendine tekrar çalmaya başladı. Bu kez ses daha tizdi. Bir çocuğun kahkahası duyuluyordu ama Asaf'ın hiçbir zaman çocuğu olmamıştı. Aynanın kenarına yaklaştığında ilk kez fark etti. Aynanın camı iç bükey değilmiş. Dışarıdan bakıldığında normal bir ayna gibi görünüyordu. Ama yakından bakınca yansımalar birkaç saniye gecikmeli hareket ediyordu. Asaf elini kaldırdı ama aynadaki yansıması yarım saniye sonra tepki verdi. Sonra bir adım geri attı. Yansıma geri adım atmadı. Yansımadaki Asaf olduğu yerde kaldı ve gülümsedi. Bu anı yaşadığına gerçekten inanamadı. Aynanın bir yansıtıcı değil, bir kapı olduğunu anlaması işte o saniyede gerçekleşti. O gece aynayı kırmaya karar verdi. Ama ne çekiç ne de sert bir taş, hiçbir şey camı çizmedi bile. Cam fiziksel dünyaya ait değilmiş gibi dokunulmazdı. Ertesi gün profesyonel yardım aramaya karar verdi. Önce bir psikiyatriste gitti, sonra eski üniversiteden fizik profesörüne. Ama hiçbiri aynanın bu garip yapısı hakkında tatmin edici bir açıklama getiremedi. Bir tek kişi farklı bir yanıt verdi. Yaşlı bir antikacı. Asaf aynayı götürdüğünde yaşlı adam aynaya bakıp sadece bir cümle kurdu. "Bu cam değil, cin camı." Yaşlı antikacı aynaya neredeyse tiksinerek bakmıştı. Elini uzatmadı, göz temasından kaçındı. Ardından Asaf'a şu kelimeleri yavaşça söyledi. "Bu bir geçit aynası. Her yüzyılda bir bilinmeyen yerlerde yalnızca birkaç tane belirir. Biz onlara cin camı deriz. Çünkü içindeki görüntüler yansıma değil, çağrıya cevap veren varlıklardır." Asaf irkildi. Bu korku filmlerinde duyduğu tarzda bir açıklamaydı. Ama yaşlı adam gayet ciddi görünüyordu. "Bu aynalar bakana değil, içindekine bakana tepki verir. Eğer çok uzun süre izlersen seninle yer değiştirmek isterler." Asaf camın neden asla kırılmadığını ve yansımanın neden onunla senkronize olmadığını o anda anlamaya başladı. Antikacı bir defter çıkarıp sayfalarını hızla çevirdi. Sararmış bir gazete küpürü gösterdi. Tarih beş Mart bin dokuz yüz altmış bir.
Başlık: Genç ressam aynada kayıplara karıştı. Altında da şu cümle vardı. Ressam Ahmet S. Son günlerde sürekli olarak duvardaki aynada bir başkasını gördüğünü söylüyordu. Aniden ortadan kayboldu. Aynası duvarda kaldı ama içindeki yansıması hala yürüyordu. Asaf'ın eli titredi. Bu olay onun yaşadığına birebir benziyordu. Antikacı ciddi bir ifadeyle devam etti. Aynayı senden sonra satın alanlar oldu. Çoğu benzer şeyler yaşadı. Birkaçı delirdi. Bir kişi tıpkı senin gibi yansıma farklı hareket ediyor dedi. Ve sonra hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Asaf ne diyeceğini bilemedi. Gerçekle kurgu arasında çizgiler siliniyordu. Eğer aynayı çok uzun süre tutarsan dedi yaşlı adam, onun içindeki seni daha çok tanır ve seni daha kolay ikna eder. Asaf ne demek bu diye sordu. Yaşlı adamın yanıtı ürperticiydi. O varlık seni inandırmak zorunda değil, sadece kafanı karıştırması yeterli. O zaman içeri girmek için açık kapı bulur. Asaf aynayı alıp eve döndü. Ama artık karar vermişti. O aynadan kurtulacaktı. Yine de aynaya son bir kez baktı ve bu kez aynadaki yansıma gözlerini kaçırmadı. Sadece gülümsedi. O gece Asaf aynayı salondan çıkarıp kapalı bir balkona bıraktı. Üzerini kalın bir battaniyeyle örttü. Ama ne yaparsa yapsın içi rahatlamıyordu. Evin havası bile değişmişti. Nemli, boğucu ve sessiz. Saat sabaha karşı sıfır üç on yedi idi. Uykusundan irkildi. Balkondan gelen bir tıslama sesiyle uyandı. Kalbi çarparken eline telefonu alıp kayda girdi. Sessizce balkona yürüdü. Battaniye yere düşmüştü. Ayna çıplaktı ve Asaf ne zaman yaklaşsa aynadaki yansıma hareket etmeyi bırakıyordu. Ama o anda ilk kez yansımanın dudakları oynadı. Sessizce bir cümle söyledi. Sen zaten bendin. Bu sadece bir hatırlatma. Asaf geri adım attı. Aynanın yüzeyi dalgalanır gibi oldu. Tıpkı suya atılmış taş gibi ve birden ışıklar söndü. Ev karanlığa gömüldü. Telefon ekranı bile kapandı. Karanlığın içinden, aynadan bir ayak sesi geldi ve bir fısıltı. Artık sen yoksun, sıra bende. Aylar sonra ev ilanlara düştü. Yeni bir kiracı taşındı. İlan detaylarında bir not vardı. Ev eşyalıdır. Salonda antika bir ayna mevcuttur. Dileyen kaldırabilir. Yeni taşınan genç kadın ilk gece aynaya baktı ve gülümsedi. Ama o gülümseme tabii ki ona ait değildi. Ya ayna yansıman değil de yavaş yavaş seni hazırlayan bir varlıksa ve sen her gün fark etmeden ona dönüşüyorsan?